Adıyaman'da seyyar satıcıdan aldıkları çatal, bıçak ve tencere setinin sahte çıkınca polisten yardım istediler. Alınan bilgiye göre olay öğle saatlerinde Yavuz Selim Mahallesi'nde meydana geldi. Binaya gelen ellerinde çatal, bıçak ve tencere takımını satmak isteyen seyyar satıcı S Ç ve H A'nın kapı zilini çalarak ürünlerini tanıttı. Ürünleri inceleyen S Ç ve H A seyyar satıcı ile bin dokuz yüz elli liraya anlaşarak çatal, bıçak ve tencere setini aldı. Bir süre sonra aldığı ürünlerin sahte marka olduğunu anlaması üzerine durumu polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen polis çevrede bulunan güvenlik kamera kayıtlarını inceleyerek görgü tanıklarının ifadesine başvurdu. Polis şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattığı öğrenildi.